Bana inandığın için ve boşanma kararından vazgeçtiğin için teşekkür ederim.
Cahide, umarım sana inandığım için pişman olmam.
Sevgilim, kaç kez daha söyleyeceğim. Sen benim hayatıma giren tek erkeksin. Ve bir ömür boyu öyle kalacaksın. Seni çok seviyorum. Hadi gel herkese bu durumu anlatalım. Hı? Zaten Leman anneyle Talat da çok üzülmüştü.
Evet, Barış'ı da aramamız lazım. Canım oğlum benim, perişan oldu bizim yüzümüzden.
Suat salona girer girmez bunu ona ver, al.
Merhaba efendim. Ben Zeynep. Konakta yeni çalışmaya başladım. Zehra'nın ablasıyım.
Ay sen o musun? Görüyor musun hayatım? Aynı kardeşine benziyor. Paçoz.
Cahide, başlama yine.
Temizlik yaparken bu belgeyi buldum. Önemli mi değil mi bilmediğim için de size göstermeden atmak istemedim.
Aşkım ne olabilir ki? Ver çöpe atsın.
Suat Çamay'ın %99.99 ihtimalle Barış Çamay'ın biyolojik babası olmadığı tespit edilmiştir.
Sevgilim ne yazıyor?
Bugün Talat Bey açık açık resmen Cahide Hanım'a kur yaptı. Resmen flört etti karınızla. Yani hem de böyle sanki çok uzun zamandır devam eden bir durummuş gibi.
Aşkım bırak onu.